Beyefendi, bir dakika da oraya geçeceğiz.
Başla.
Evet, şu anda Kars Ardahan Iğdır bölgesindeki bütün siyasi partilerin belediye başkan adaylarıyla tek tek görüşüyoruz. Tabii ki adayların bölge üzerinde, ilçelerdeki projelerini açıklıyorlar bize. Biz de bu projeleri Birikim T V kanalıyla, Siyasal Birikim Gazetesi aracılığıyla kamuoyuna aktarıyoruz. Şimdi Ardahan'ın Hanak ilçesi Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Ayhan Büyükkaya ile. Ayhan Büyükkaya tabii çok iyi bir partili. Hem Kocaeli'nde, Gebze'de, yaş yaşamın her alanda iyi partili. Yani partiden küsen giden gelen birisi değil. Şu anda tabii eşiyle mücadele veriyor. Eşiyle sokaklara gidiyor. Tabii eşi de kadınların sorunlarını nasıl belediyede çözeceğiz diye bazı vaatlerde bulunuyor. Başkanım merhaba. Öncelikle sizin şeylerinizi alalım. Ee, Hanak halkına gelince belediye başkanı olursanız neler yapacaksınız?
Siz teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, ben zaten biliyorsunuz yirmi beş yıllık belediyeciyim. Belediyecilik tecrübemle Hanak'a geldim. Hanak'a özgü, Hanak'a gerçekten özdeğer projelerle geldim. Ee, her şeyden önce belediyecilik proje işidir diyerek başladık. Yerel yönetimler sürecinde diyoruz ki proje öngörüleri ve bu öngörüler içerisinde yapmak istediğimiz projeler var. Bunlardan ben birkaç tanesini size özetleyeceğim. Öncelikle diyoruz ki belediyenin yeni var olan belediye binası bin dokuz yüz elli üçte, elli sekizden bu tarafa belediye binasını değiştirip yeni bir belediye binasıyla başlayacağım. Şehirler arası terminalini şehir dışına çıkaracağım. Yoksul ve fakir insanlarımız bölgede çok mevcut. Bunlara prefabrik konutla konutlarını çözeceğim. Şehir içerisinde imar uygulamasını mutlak ve mutlak yapacağım. Çünkü imar uygulaması olmadan hiçbir şehir kalkınmaz ve büyümez. Bu konuda zaten eşim Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde imar kısmından emeklidir. Bana bu konuda destek yapacağına inanıyorum. Benim en büyük projelerimden bir tanesi de e, memleketimizde, ilçemizde yüzlerce, binlerce insan göç etmiş. Bu göç, et, göç eden hemşerilerimizi konutla altyapı yaparak buraya tekrar geri nasıl getirebiliriz? Bunun projesi benim en büyük hayalim ve en büyük projem. Hanak'ın gerçek nüfusu yüz on altı bin kütükte ama Hanak'tan şu anda yaşayan nüfus sayısı dokuz bin üç yüz elli. Yaklaşık doksan bin küsur insanın binlercesi metropol kentlerde artık her kendileri bedenleri orada olsa bile şu anda kafaları, beyinleri, kalpleri burada. Onları buraya nasıl getiririz? Onun projesini hazırlıyorum, onun çalışmasını yapıyorum. Kent içerisinde bazı elbette ki çok kötü görüntüler var. Bunlar geldiğimizde diyoruz ki belediyecilik bizim işimizdir. Bunları mutlak ve mutlak düzenleyeceğiz. Sağlık ve eğitime mutlak el atacağız belediye olarak diyorum. Araç gereçleri çok yoksun. Bunu yine metropol kentlerden, oradaki dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan, oradaki belediyecilerden, kardeş belediyelerden getireceğim.
Kardeş belediyecilik.
Bölgemiz tarım ve hayvancılıkla uğraştığı için yayla yollarının mutlak ve mutlak yapılacağını arkadaşlarıma ve mahallelere taahhüt ediyorum. Bunun da Kars, Ardahan, Ağrı illeri Kalkınma Dernekleri tarafından desteklendiğini söylüyorum. Çünkü altı bin yüz on bir sayılı son torba yasasında eğer meralar otlatılmasa, meralar sahip çıkılmazsa başka taraf, başka insanlara ya da başka bölgelere satılacak. Bunu da duyumunu aldık. Bu konuda da sağ olsun bize avukat, hukukçu arkadaşlar bilgi verdiler. Bu konuda da vatandaşlarımızı yaylaya göndermenin yollarını arayacağız. Çünkü cazip haline getireceğiz. Eğer getirmezsek yaylaları cazip haline bir başkalarının eline geçecek. Tarihi çeşmelerimiz var Hanak'ta. Bu tarihi çeşmeleri tekrardan onarıp canlandıracağız. Bir e, yine Atalar Mahallesi'nde sıralı dükkanlar dediğimiz bir sanayi dükkanları düşünüyoruz. Çünkü bölgemizde gerçekten kış aylarında hiçbir sanayici burada kalmıyor. Yani sanayici, dediği, sanayici dediğimiz tamirciler burada durmuyorlar. Bunlar e, soğuk olduğu için eksi kırk derecede araba tamir etmiyorlar. Çekip batı kentlerine gidiyorlar. Buradaki vatandaşlar arabaları arıza yaptığı zaman gidip Ardahan'a ya da Karadeniz'de tamirat yaptırıyorlar. Eğer kalorifer sistemli merkez ısıtmayla bir e, bunları altyapı yaparak, bunları bir e, sanayi dükkanı yaparsak burada ikamet etme sorunları olmayacak ve burada bu e, ihtiyaçlarımızı karşılamış olacaklar. Gerçekten sosyal yaşamdan toplum tamamen kopmuş. Burada çok güzel ağaçlık, yeşillik alanlarımız var. Bu alanları güzel bir hale getirdikten sonra, altyapı yaptıktan sonra bölgemizde insanların en azından sosyal alanda yaşayabilecekleri bir alan yapacağız. Evet, su depolarımız çok bakımsız. Geldiğimizde mutlak ve mutlak diyoruz ki belediyenin aslı görevidir. Suları daha temiz, daha hijyen olması lazım. Kanalizasyon altyapı tamamen bitmiş değil. Geldiğimizde diyoruz ki kanalizasyon derelere akıtılıyor. Şu anda hiçbir şekilde önlem almadan mutlak ve mutlak bunların arıtma sistemi yaparak, arıtma tesisleri yaparak derelerimizi de temiz hale getirmek zorundayız. Yine benim en büyük projelerimden bir tanesi var olan cezaevi şu anda atıl durumda. İçerisinde herhangi bir mahkum tutuklu yok. Biz bunu Adalet Bakanlığı'ndan kiralayacağız. Kiraladığımız zaman içerisinde yapacağımız tadilatlarda hamak, hanak meslek edindirme kursları açacağız. Bu kurslarda kursiyer bayan kardeşlerimiz ev hanımlarına el sanatları kursları verecek. Ve bölgemizde dört tane çok kaliteli değerli sanatçılarımız var. Bölgemizin sanatçılarından Faruk Demir, Tekin Büyükkaya, Yudum ve Burhan Yıldırım gibi çok güzel kaliteli sanatçılarımız var. Bunları hiçbir şekilde burada değerlendirmiyoruz. Ben geldiğimde diyorum ki bunları mutlak ve mutlak burada her yaz şenlik ve festivaller yaparak Serka desteğiyle bunları buraya getireceğim.
Evet, Ortakent Mahallesi biliyorsunuz daha önceden bel-, belediyeydi, beldeydi, belediye vardı. A K P iktidarı belediyesini kapattı, elindeki bütün olanaklarını aldı. Geldiğimizde diyoruz ki bu belediye binasını da zaman zaman açık tutarak oradaki vatandaşlara hizmet yapacağız. Avcılar Mahallesi'ne gittiğimde Avcılar Mahallesi Hanak'a bağlı bir mahalle. Yaklaşık yirmi yıldır avcılardan çıkan vatandaşlar, avcıların belediye başkanları Hanak'a idare etmişler ama avcılarda şu anda ne kanalizasyon var ne bir altyapı var. Avcılarda hala şu anda evlerde sular bile akmıyor. İlk geldiğimde her gittiğim evde, her toplantıda avcılara şunu söylüyorum. İlk yapacağım hizmetlerden avcılardan başlayacağım diyorum. Bölgemizde beş mahalle var. beş mahalleler, beş mahalle var. Mahallelerde mahalle muhtarlık binaları, hizmet binaları yok. Geldiğimde üç mahalle muhtarlığı binasını yapacağım diyorum. Yerel basına destek, Hanak'ta faaliyet gösteren yazılı görsel basına tirajlarını artırmak için belediye üzerine düşen görevi yapmak zorunda ve bunlara destek sunacağım diyorum. Bir de diyorum arkadaşlar, geldiğimizde mutlak ve mutlak web sayfası açacağız. Bu web sayfasından vatandaşlarımıza gelir giderlerimizi ne olduğunu <clears throat> açık açık göstereceğiz. Eğer web sayfasından anlamayan, bilmeyen vatandaşlarımız da meclis toplantılarına dinleyici olarak çağıracağız. En azından şeffaflık açısından bizim gelir giderimizin ne olduğunu vatandaşlar görsün, bilsin diye. Birçok projem var. Bu projeleri bazı arkadaşlar şunu soruyor bana. Diyor ki işte Hanak'ta yüz, onlarca proje anlatıyorsun. Bu projelerin Hanak Belediyesi'nin gelir gideri belli. Bu projelerin kaynağı nedir? Ben şunu söylüyorum. Ardahan Kalkınma'da dördüncü sırada bir il. Ardahan'ı destekleyen Serkas, SODES, Doğu Anadolu Kalkınma Ajansları var. Bu ajanslardan alacağımız hibe ve başvuru desteklerle Hanak'a bu projelerimi sunacağım. Ve bu projeleri hazırlayacak eğitimli kadro oluşturacağım, bir müdürlük oluşturacağım. Bu müdürlüğün hazırlamış olduğu projeler doğrultusunda Hanak'a bu projelerimi gerçekleştireceğim diyorum. Hanak'ta muhtaçlara konut ve ucuz gıda projemiz var. Engellilere sağlık ve güvencesi projesi, sosyal yaşam ulaşımda daha rahat hareket etmelerine imkan sağlamak diyorum. Ev hanımlarının ev ekonomisinin kat, ev ekonomisinin dikiş, nakış, el örgü gibi katkılarda bulunmasını, olanaklarını sağlayacağım. Ve diyorum ki bugünü analiz edip geleceği planlayan, günübirlik değil ilkeli, hayal kuran değil ufku olan, tek başına değil birlikte karar verebilen, ben yaptım oldu değil nasıl yapabiliriz diyebilen, sürekli gelişime değişime açık, etkin, verimli, kaliteli, şeffaf, hesap verebilen bir belediye için diyorum Cumhuriyet Halk Partisi ve Ayhan Büyükkaya var. O nedenle ben vatandaşlarıma çıkıp oyları böyle istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız.
Telefon.